İnsanın kalbinde saklı olan sır, yıldızların hareketinde yankılanır, yıldızların dili ise kalbin niyetine şahitlik eder. Yengeç burcu, Mars'ın ateşiyle buluştuğunda insanın kalbinde bir dalgalanma başlar. Çünkü yengeç suyun sakin akışını taşır ama Mars ateşiyle bu akışa bir hareket verir, kıpırtı verir, içte bir kıyamet koparır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Marifetname'de işaret ettiği gibi yıldızların tesiri insanın tabiatına dokunur. Ama o tesirin kalpteki yansıması insanın ihlasına, takvasına, Rabbine bağlılığına göre şekillenir. Mars'ın Yengeç burcundaki seyri insanın kalbine, yuvasına, ailesine ve köklerine odaklanmasını sağlar. Bu odaklanma insanın kendi içini keşfetmesi için büyük bir fırsattır. Çünkü Mars'ın ateşi insanın kalbini yakmadan onu arındırırsa, insan yuvasında huzuru, kalbinde dirilişi bulur. Lakin bu ateş sabırsızlığa dönüşür, öfkeyi beslerse ailede çatlaklara, kalpte hırçın fırtınalara sebep olabilir. Mars'ın yengeçte yükselişi bir sınavdır. İnsanın içindeki korkularla yüzleşme, sevdiklerini koruma arzusu ile hırs arasındaki ince çizgide yürüyebilme sınavıdır. Yengeç burcu anne şefkatini, koruyucu duyguları, yuvaya bağlılığı temsil ederken Mars bu bağlılığa hareket ve irade katar. İnsan ailesi için mücadele etmeyi, sevdikleri için fedakarlık yapmayı bu dönemde öğrenir. Lakin bu mücadele nefisle beslenirse koruma arzusu kontrol etme arzusuna dönüşür, sevdiklerinin özgürlüğünü kısıtlayan bir gölgeye dönüşür. O yüzden Mars'ın yengeçteki nefesi ancak teslimiyetle dengelenirse rahmet olur. Marifetname'nin işaret ettiği gibi insanın nefsi terbiye edilmediğinde en büyük hayrı bile şerre dönüştürebilir. Bu dönemde insan geçmiş hatıralarıyla daha sık yüzleşir, çocukluk yaraları gün yüzüne çıkabilir. Mars'ın ateşi bu yaraları yakıp kavurmak için değil, arındırmak ve şifa bulmak için gelir. İnsan kendine sormalıdır. Ben aileme, yuvama, kalbimde taşıdıklarıma nasıl bakıyorum? Koruma adı altında korkularımı mı büyütüyorum? Yoksa kalbimde merhameti mi yeşertiyorum? Çünkü Mars'ın yengeçteki hareketi, insanın yüreğindeki kapalı odaları açma, affetme, helalleşme ve şifa bulma zamanıdır. İnsanın kendi ailesiyle, geçmişiyle barışması, Mars'ın bu seyriyle kolaylaşabilir. Lakin barışmak, geçmişi yok saymak değildir. Barışmak, kabullenmek ve arınmaktır.
Mars'ın ateşi insanı harekete geçirir ama bu hareket kalbin niyetiyle şekillenir. Eğer niyet iyi ise bu hareket ailede sevgi bağlarını güçlendirir, insanın sevdiklerine hizmet etmesine vesile olur. Eğer niyet nefsin arzularıysa bu hareket öfke patlamalarına, kırıcı sözlere ve pişmanlıklara dönüşebilir. Yengeç burcu su elementi olduğu için duyguların derinleşmesini sağlar. Mars'ın ateşi ise bu duyguları ortaya çıkarır, bastırılan korkular, gizlenen öfkeler, söylenmemiş sözler bu dönemde yüzeye çıkar. Bu, insanın kendini tanıması için büyük bir fırsattır. Zira Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin buyurduğu gibi kendini bilen Rabbini bilir. Bu dönemde insan kendini bilirse Rabbine yakınlaşır, nefsinin tuzaklarını tanır, kendini aşma fırsatı bulur. Mars'ın yengeçteki hareketi sırasında insanın kalbi sevdikleri için atarken aynı zamanda kalbini Allah'a açması gerekir. Zira insan en çok sevdiklerinden sınanır, en çok ailesinden öğrenir. Anne ve baba olmanın sorumluluğu, çocukları korumanın kaygısı, eşine sadakatle bağlanmanın zorluğu bu dönemde daha fazla hissedilir. Lakin bu zorluklar insanın sabrını, merhametini ve teslimiyetini büyütür. Mars'ın ateşi insana cesaret verir ama bu cesaret öfkeye dönüşmemelidir. Cesaret, hakkı söylemek, zulme karşı durmak, adaleti korumak için bir nimettir. Yengeç burcu, insanın kalbine şefkat ve merhamet katar, Mars ise bu merhameti harekete geçirir. İnsan sevdiklerini Allah için severse, korumasını Allah için yaparsa bu sevgi rahmet olur. Aksi takdirde sevgisi bile bir imtihana dönüşebilir. Bu dönemde insan yuvasına daha çok zaman ayırmak ister. Ailesiyle ilgilenmek, sevdiklerinin ihtiyaçlarını gidermek ister. Mars'ın enerjisi bu hizmeti kolaylaştırır, insanın gayretini artırır. Lakin bu gayretin ihlasla yapılması gerekir, aksi halde yapılan hizmetler dahi gösterişe dönüşebilir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin işaret ettiği gibi ihlasın olduğu yerde amel küçücük olsa da bereketlenir. İhlasın olmadığı yerde ise amel büyük görünse de değerini yitirir. Mars'ın yengeçteki hareketi insanın ruhunu, kalbini, sevdiklerini koruma sorumluluğunu hatırlatırken insanı içsel olarak olgunlaştırır. Bu dönemde insan kırdığı kalpleri onarmak, gönül almak, affetmek ve helallik istemek için cesaret bulabilir. Zira Mars cesarettir, yengeç ise kalptir.
Kalp cesaretle birleştiğinde insan korkularını aşar, sevgisini güçlendirir, ailesinin duasını alır. Bu seyirde insan dua kapısını daha çok çalmalıdır. Zira aile içinde yaşanan huzursuzluklar, kalpteki kırgınlıklar, insanın nefsini zorlayan imtihanlar ancak dua ile yumuşar. Mars'ın ateşi insanı harekete geçirirken dua, bu hareketin yönünü doğruya çevirir. Kalp kırmadan hakkı söylemek, sevgiyle sınır çizmek, sabırla hakkı savunmak bu dönemin en büyük kazanımıdır. Ey gönül sahibi, yıldızların hareketi seni korkutmak için değil, sana kendini hatırlatmak içindir. Mars'ın yengeçteki seyri kalbini sana gösterir. Sevdiklerini ne için sevdiğini, aileni nasıl koruduğunu, hangi korkularla hareket ettiğini ortaya çıkarır. Kendini tanımak, Rabbini tanımaktır. Bu seyirde kendini tanı, kalbini arındır, ailene sevgiyle yaklaş, sevdiklerini Allah için sev ve Rabbine teslim ol. İnsan kalbi bir deniz gibidir. İçinde fırtınalar da saklar, sessiz sakin akışta. Mars'ın Yengeç burcuna gelişi, kalbin derinliklerinde yıllardır sessiz bekleyen dalgaları harekete geçirir. Bu hareket, insanın iç dünyasında unuttuğu hesapları yeniden önüne getirir. Sevdiklerine karşı ihmal ettiklerini, söylenmemiş özürleri, tutulmamış sözleri hatırlatır. Bu hatırlayış bir rahmettir. Çünkü hatırlamak insanın kalbine bir merhamet kapısı aralar. Mars'ın yengeçteki ateşi dışarıdan bakıldığında sönük gibi görünür ama içte insanın ruhunu yakan bir alevdir. Bu alev kalbin karanlık köşelerini aydınlatır. Korkuların ardına saklanan öfkeleri, özlemin susturduğu kelimeleri, aile içinde kalmış kırgınlıkları ortaya çıkarır. Bu yüzden bu dönem insanın en çok kendine dürüst olabilmesi için bir fırsattır. Çünkü insan kendine dürüst olmadıkça sevdiklerine karşı da dürüst olamaz. Yengeç burcu yuva demektir. İnsan en çok yuvasında imtihan olur. Ailenin yükü, sevdiklerinin sorumluluğu, annelik ya da babalık duygusu, kardeşlik bağı, hepsi insanın sabrını ve sevgisini sınar. Mars bu sınavı büyütür, ateşiyle insanın sabrını zorlar fakat bu ateş sabrı yakmak için değil, sabrı olgunlaştırmak içindir. Sabır ateşle terbiye olur, sevgi ise sabırla büyür.
Mars'ın bu hareketinde insanın gönlünde sakladığı sevdaları da sınanır. Sevginin hakikati ortaya çıkar. Sevgi gerçekten Allah için mi yoksa nefsin beklentileri için mi? Bu ayrımı yapabilmek kalbin olgunlaşmasıdır. Sevginin beklentiye dönüşmesi insanı incitir. Mars'ın ateşi bu beklentileri yıkar, geride kalan saf sevgiyi ortaya çıkarır. Marifetname'de anlatıldığı gibi yıldızların etkisi insanın yaratılışındaki sırlara dokunur. Lakin bu dokunuş insanın içindeki cevheri çıkarabilmesi için bir vesiledir. Mars'ın Yengeç burcundaki ateşi insanın kalbinde kaybolmuş cesareti geri getirebilir. Uzun zamandır dile getiremediğin hakikati söylemek için bir güç hissedebilirsin. Belki ailene söylemek istediğin bir hakkı savunmak, belki yıllardır içine attığın bir özrü dile getirmek için bu ateş sana cesaret verebilir. Bu dönemde insanın en çok ihtiyacı olan şey kalbinin sesini dinlemektir. Kalp sessizce fısıldar. Affet, helalleş, sevdiklerine sarıl, kırdığın kalpleri onar. İnsan Mars'ın enerjisini bu çağrıyı duymak için kullanırsa manevi olarak büyük bir temizlenme yaşar. Zira affetmek insanın kendini özgürleştirmesidir. Kırgınlıklar ise insanın ruhunu ağırlaştırır. Mars'ın hareketi insana yuvayı koruma ve sahip çıkma hissi verir. Bu sahip çıkma bazen yanlış anlaşılabilir. Kontrol etmeye, baskı kurmaya dönüşebilir. İşte burada insanın niyeti temiz olmalıdır. Yuvayı korumak, özgür bırakmayı, adil davranmayı, şefkat göstermeyi gerektirir. Kontrol ise korkunun ürünüdür, şefkat değil. Bu dönemde dualar daha içten edilir çünkü insanın kalbi daha yumuşaktır. İnsan kendi acziyetini, Allah'ın merhametini daha derin hisseder. Sevdiklerini Allah'a emanet etmek, kalbini tevekküle alıştırmak bu sürecin en büyük kazancı olur. Çünkü insan en çok sevdikleriyle imtihan olur. En çok sevdiklerinden sınanır ve en çok onları Allah'a teslim edebildiğinde huzura kavuşur. Mars'ın Yengeç'teki seyri insanın aile ilişkilerinde sınanacağı bir dönemi işaret eder. Anne baba ile ilişkiler, çocuklarla bağ, kardeşler arası muhabbet bu dönemde daha hassas hale gelir. Kalbi kırmadan konuşmayı öğrenmek, kırdıysan özür dilemeyi bilmek, incitmeden sınır koymayı başarmak bu dönemin öğretilerindendir. Çünkü söz bir kılıçtır. Hakkı söylemek kılıcı taşımaktır ama bu kılıcı kalp kırmadan kullanabilmek büyük bir ilim ve sabır gerektirir.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin işaret ettiği gibi insan en çok kendini tanıdığında Rabbini tanımaya başlar. Kendini tanımak, içindeki sevgiyi, öfkeyi, korkuyu fark edebilmekle başlar. Mars'ın bu seyri insanın iç dünyasını aydınlatır, kalbinde saklı olanları görmesini sağlar. Bu bazen rahatsız edicidir. Çünkü insan kendindeki eksikleri, hataları görmek istemez. Fakat görmek iyileşmenin ilk adımıdır. Mars'ın bu dönemde insana verdiği hareket enerjisi sabırla birleşirse insanın hayrına dönüşür. İnsan bu enerjiyi dua etmeye, sevdiklerine hizmet etmeye, yuvayı korumaya yönlendirirse huzur bulur. Lakin bu enerjiyi öfkeye, sabırsızlığa yönlendirirse kırgınlıklar büyür, huzursuzluk artar. İnsanın iradesi burada devreye girer. Kalbini temiz tutmak, niyetini düzeltmek, Allah'a tevekkül etmek insanı dengede tutar. Bu dönemde en çok ihtiyaç duyulan şey sevdiklerine dua etmektir. Onlar için Allah'tan kolaylık, af, sağlık, iman üzere sebat istemek dualar arasında en güzellerindendir. Çünkü dua insanın kalbini yumuşatır, kin ve kırgınlıkları eritir. Mars'ın ateşi kalpteki buzu eritmek için gelir, yakmak için değil. Ey gönül sahibi, Mars'ın yengeçteki ateşi seni korkutmasın. Bu ateş seni kendine çağırıyor. Kalbine dön, kırgınlıklarını onar, sevdiklerine sarıl, affet ve kalbini Allah'a teslim et. Çünkü gerçek koruyucu yalnızca Allah'tır. Sen gayret edersin ama sonucu veren O'dur. Sen iki edersin, kalpleri yumuşatan O'dur. Bu dönem senin için bir arınma kapısıdır. Geçmişin yüklerinden kurtulmak, affedemediğin için ağırlaşan kalbini hafifletmek, sevdiklerine karşı merhameti artırmak için bir fırsattır. Unutma, Allah merhametlilerin en merhametlisidir. Sen affetmeyi seçersen Allah seni affetmeye hazırdır. İnsan kalbinin içinde sakladığı her niyet yıldızların sükûtunda yankı bulur. Mars'ın Yengeç burcundaki seyri başladığında insan kendini evinde bulur gibi kalbine döner, geçmişin kapalı defterlerini açar, kimi zaman içini yakan bir hatıra da takılı kalır, kimi zaman bir tebessümle annesinin duasını hatırlar. Çünkü Yengeç burcu köklerle ilgilidir, Mars ise bu köklere hareket verir, insanın köklerine tutunarak yükselmesi için fırsatlar sunar.
Bu dönemde aile bağlarının kıymeti daha derinden hissedilir. İnsanın yuvasına duyduğu sevgi kadar yuvasını imtihan eden kırılganlıkları da yüzeye çıkar. Mars'ın ateşi insanı korkularıyla yüzleştirir. Ailesini kaybetme korkusu, sevgisini ifade edememenin pişmanlığı, bazen incitici sözlerin utancı. Bu yüzleşmeler kolay değildir ama insanı olgunlaştıran da budur. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin belirttiği gibi yıldızların hareketi bir kader değildir. İnsanın nefsini, sabrını ve aklını kullanma biçimiyle şekillenir. Mars'ın yengeçteki hareketi de insanın nefsinin öfkesini mi yoksa kalbinin merhametini mi büyüttüğünü sınar. Öfke ateşi nefsi besler, merhamet ise ruhu büyütür. İnsan bu ince çizgide hangi tarafta durduğunu görmek için bu dönemi fırsat bilmelidir. Kalbi kırmadan hakkı söyleyebilmek, sevdiklerine sınır koyarken incitmemek, aile içindeki huzuru korumak için cesur ama yumuşak kalabilmek bu dönemin en büyük kazanımıdır. Çünkü Mars hareketi temsil eder ama bu hareket kalbin niyetiyle birleşmediğinde hayra dönüşmez. İnsan yuvada yaşanan bir tartışmanın haklısı olmaya çalışırken kalp kırmamalıdır. Çünkü bazen haklı olmak yerine huzuru seçmek daha büyük bir erdemdir. Bu süreçte geçmişle yüzleşmek kaçınılmaz hale gelir. Çocukluk yaraları, aileden kalan izler, sevilme ve değer görme arayışının kökenleri insanın zihninde belirir. Mars'ın ateşi bu yaraları açar ama onları iyileştirmek için açar. İyileşmek, o yaranın ne öğrettiğini görmek, affetmek ve serbest bırakmakla mümkündür. Affetmek bazen kendini affetmektir, bazen yıllar önce kalbini kıran birini Allah'a havale etmektir. İnsanın içi affettikçe hafifler, kalbi genişledikçe nefesi derinleşir. Mars'ın yengeçteki enerjisi insanın kalbinde koruma içgüdüsünü büyütür. Sevdiklerini korumak isterken korku duygusu yükselir, bazen bu korku insanı kontrol etmeye iter. Oysa korumak, sahiplenmek değildir. İnsan sevdiklerini Allah'a emanet etmeyi öğrendiğinde asıl korumayı öğrenir. Çünkü insan koruyamaz, koruyan yalnızca Allah'tır. İnsan gayret eder, dua eder ama sonucu Allah'a bırakır. Bu dönemde yapılacak en kıymetli şeylerden biri dua etmektir. Sevdiklerin için dua et, geçmişte kalmış kırgınlıkların şifası için dua et, aile bireylerinin gönül dünyası için dua et. Dua, kalbi rahatlatır, insanın nefesini huzurla doldurur. Dua, insanın Allah'a teslimiyetini hatırlatır. Çünkü insan dua ettikçe acziyetini, Allah'ın kudretini idrak eder.
Mars'ın enerjisi, insanın evinde bereket kapılarını aralamak için bir fırsattır. İnsan bu enerjiyi evinde helal lokma kazanmak için, ihtiyaç sahiplerini gözetmek için, sevdiklerine güzel sözler söylemek için kullanmalıdır. Bu küçük iyilikler Allah katında büyür, insanın evine huzur olarak geri döner. Ey gönül sahibi, Mars'ın yengeçteki ateşi seni korkutmasın. Bu ateş kalbini yakmak için değil, kalbindeki karanlıkları aydınlatmak için gelir. Bu ateş seni kendinle yüzleştirip iyileştirmek için gelir. Korkma, içindeki kırgınlıklarla yüzleş, affet, sevdiklerine sarıl, dualarına devam et. Çünkü her şeyin sonunda gerçek koruyucu Allah'tır. Gerçek şifa veren Allah'tır. Bu dönemi kendini yenilemek, sevdiklerinle bağını güçlendirmek ve Allah'a daha yakınlaşmak için bir vesile bil. İç dünyanda huzuru inşa edersen, hayatındaki fırtınalar bile seni korkutmaz. Çünkü Allah kalbinde oldukça fırtınalar geçer, korkular diner, sevgi kalır.